Bazen yansıman senden daha fazla şey hatırlar. Mert artık kimin aynada olduğunu bilmiyordu. Evin her aynasından bir ses geliyordu artık. Banyo aynası, televizyon ekranı, hatta telefon kamerası bile aynı sesi fısıldıyordu. Mert, artık sen yoksun. Bir gece aynaya baktığında kendi yansımasını göremedi. Onun yerinde küçük bir kız duruyordu. Ayşen, gözleri boş, sesi titrek. Ben senden çıktım. Şimdi sıra sende Mert. Aynaya dokunduğunda yüzeyi su gibi dalgalandı. Elini çekti ama parmak izi kalmadı. Parmağı yoktu. Mert evdeki bütün aynaları kırdı. Ama her kırılan cam parçasında kendi yüzünü değil, Ayşe'nin yüzünü gördü. Parçalar yerde fısıldıyordu. Kırdıkça çoğalıyorum. Kırık camlardan biri titredi, içinden siyah bir sıvı sızdı. Mert geri çekildi ama sıvı kendi kendine hareket etmeye başladı. Yere döküldüğü anda gölgeye dönüştü. O gölge Mert'in adımlarını taklit etmeye başladı. Gece yarısı Mert banyoya girdi, aynasız kalan duvarda su damlıyordu. Ama ışığı kapattığında su damlaları harf şekline girmeye başladı. Sen ben oldun. O anda aynasız duvardan kendi sesi yankılandı ama bu kez sesi onun değil, Ayşe'nin tonundaydı. Mert, artık göz benim değil, senin. Tüm evin ışıkları aynı anda yandı. Duvarların her yerine Mert'in yüzü çizilmişti. Ama her çizimde gözler yoktu. Sadece karanlık boşluklar. Mert sabah olduğunda evin dışında olduğunu fark etti. Elinde eski defter, gözlerinde kan vardı. Defterin sayfaları rüzgarla çevriliyordu. Son sayfada şu cümle vardı. Gözler seni seçti. Çünkü sen artık bir yansımasın. Mert başını kaldırdı. Karşısındaki pencerenin ardında kendisini gördü. Ama içerideki Mert gülüyordu ve fısıldadı. Artık dışarıda olan sensin. Pencere bir anda kapandı ve içerideki yansıma göz kırptı.
Yansıman senden korkuyorsa artık geç kalmışsındır. Devam edecek. Serinin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.